Sevgili izleyiciler, iki bin on dörde henüz girdik. Daha başındayız. Peki bizi nasıl bir yıl bekliyor? Şansımız ne? Dikkat etmemiz gereken alanlar neler? Efendim, uzman astrolog Duygu Tağmaç'la bir araya geldik ve burçları ona sizler için yorumlattık. İşte burcunuzun iki bin on dörtte karşılaşacağı gelişmeler.
iki bin on dörtte sizleri neler bekliyor? Astrolog Duygu Tağmaç'la bir araya geldik ve tüm burçları siz izleyicilerimiz için yorumlamasını istedik. İşte iki bin on dördün en şanslı burçları.
Sevgili izleyenler merhaba. iki bin on dördün ilk programında sizleri astroloji uzmanı Duygu Tağmaç'la bir araya getireceğiz ve iki bin on dörtte hangi burcu ne bekliyor işin uzmanından öğreneceğiz ama hemen Duygu Hanım'a merhaba demeden önce kendisinin yeni bir kitabı da çıktı. Astroloji ve Burçlar iki bin on dört, Richard Swatson'la birlikte çıkarmış olduğu bir kitap. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız bu arada? Yeni yılınız kutlu olsun.
Sizin de yeniniz kutlu olsun. Ee, hemen şunu söyleyeyim Duygu Hanım, bu kitapta neler var?
Bu kitapta hocamla yazdık. Kendisi psikoterapisttir. Burçların özelliklerinden bahsettik ve iki bin on dörtte burçları neler bekliyor? Zorlanacakları alanlar ne olacak ya da hangi alanlarda şanslı olacaklar, nelere dikkat etsinler? Çünkü astroloji aslında farkındalıktır. Açıyı bildiğiniz zaman, enerjiyi bildiğiniz zaman kendinizi ona göre yönlendirirsiniz zaten.
Peki Duygu Hanım, bize kısaca bütün burçlarda iki bin on dört neler getirecek anlatır mısınız lütfen bir bir?
Tabii önce Koç'la bağlayalım, ba-, başlayalım dilerseniz. Koçlar ev ve aile içerisinde şanslı olacaklar. Ev alıp satmak isteyen koçlarımız varsa bu süreci iyi kullansınlar ve on altı Temmuz'dan sonra da aşk ile ilgili bir takım güzellikler olacak. Aşkla ilgili çocuk sahibi olmak isteyenler varsa bu alanlarda tabii ki şanslı olacaklar. Zorlanacakları ya da dikkat etmeleri gereken alanlar ise hani alacak verecekle ilgili parasal açıdan bir takım zorluklar, sıkıntılar olabilirler. O alanlara hani vergiler olabilir, miras olabilir, nafakalar olabilir. O alanlara dikkat etsinler sevgili koçlar. Ve sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, Boğa ile devam ediyoruz. Evet, boğaların şanslı olduğu alanlar yakın çevre ve kardeşlerle ilgiliydi. Onlarla ilgili bir takım güzellikler olmuş olabilir. Yine nakliyatla ilgili veya araba almak isteyenler olmuşsa bu anlamda Jüpiter onlara şans getirmiştir. Ve on altı Temmuz'dan sonra ev alım satımıyla ilgili bir takım güzellikler olacak. Ev almak isteyenler varsa kiralamak isteyenler ya da tamirle ilgili bir takım güzellikler olacak. Yine zorlanacakları alanlar ya da dikkat etmesi gereken alanlar ise ikili ilişkilerle olacak. Eşleriyle ilgili bir takım sorunlar gündeme gelebilir ya da halletmeleri gereken bir takım sorunlar oluşabilir. Hayatın bazı gerçekleriyle yüzleşecekler. Ortaklarıyla ilgili yapılacakları tüm atılımlarda dikkat etsin sevgili boğalar.
Ve İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. Yalnız şu arada belirtmek isterim. Burçlarını okurken hani doğu, yükselen burçlarını da biliyorlarsa ona göre de burçlarını dinleyebilirler. Şimdi söyleyeceğim ikizler, yükselen ikizler olanları da önemli derece et, önemli derecede etkileyecektir. İkizler parasal açıdan güzellikler yaşadılar geçen sene ve bu etki devam ediyor. Hani gelirlerini, e, imkanlarını geliştirmek isteyenler varsa parasal açıdan girişimde bulunabilirler ve zorlanacakları alanlar sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirler. Sağlıklarına dikkat etsinler, bir diyet programı çıkarsınlar. Eğer şu an bir takım sorunlar yaşıyorlarsa sağlıklarla ilgili ve onlarla ilgili, hani bu durumla ilgili bir, bir şeyler yapmazlarsa ileride daha kötü sonuçlara yol açabilir. O yüzden sağlıklarına dikkat ediyorlar. Yine ofis açmak isteyenler varsa ya da işle ilgili terfi olabilir, bir iş değişikliği olabilir. Hani çok çalışmanın ödülünü alacaktır sevgili ikizler. Ve sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, Yengeç'te devam ediyoruz. Yengeçler çok şanslıydılar. Jüpiter onlara her anlamda şans, bolluk ve bereket getirdi. Evlenenler oldu, çocuk sahibi olanlar oldu. Çünkü çok bereketli bir burçtur Yengeç. Umarım bu şansı iyi değerlendirmişlerdir. Ve on altı Temmuz'dan sonra para hanelerinde bir bolluk, bereket olacak. Hani girişimde bulunmak isteyenler, kaynaklarını genişletmek isteyenler varsa bu olan, bu alanda şanslı olacaklardır. Ve zorlanacakları alanlar, hani aşkla ilgili bir takım sorunlar gündeme gelmiş olabilir. Yine çocuklarla ilgili ya da onların sağlıklarıyla ilgili, okullarıyla ilgili de olabilir. Bir takım sorunlarla uğraşmak durumunda kalmış olabilirler. Tanıştığı olgun kişi onları hani kısıtlamış olabilir bir takım şeylerden ve yaratıcılıklarını sergileyeceği alanlarda bir takım ufak tefek sorunlar olmuş olabilir. Fakat çok şanslı bir burçtur yengeç ve şansları da devam ediyor yine önümüzdeki yıl. Ve aslanlar hani Temmuz'dan beri biraz içe yöneldiler, biraz maneviyata yöneldiler, daha iyimser oldular. Yine eşleriyle ilgili, hani eşlerinin bir takım güzellikleri olmuş olabilir aslanların ama on altı Temmuz'dan sonra çok şanslı olacakları bir döneme giriyorlar. Her bakımdan kendilerini gösterecekleri, öz, zaten özgüveni çok yüksektir aslanları, daha da fazla parlayacakları bir sürecin içerisine giriyorlar. Son bir yıldır hani akrepte bulunan Satürn onları biraz etkilemiş, biraz kısıtlanmış olabilirler ama on altı Temmuz'dan sonra şansları açılıyor ve şanslı bir yılda olacak aslanlar bu yıl. Ve sevgili Başaklar, siz de sosyal çevre içerisinde bayağı bir parladınız. Tanıştığınız yeni kişiler hayallerinizi gerçekleştirmek açısından bir takım olanaklar sundu Başaklara. Fakat on altı Temmuz'dan sonra biraz daha içe yöneliyorlar, maneviyata yöneliyorlar. Yardım derneklerinde bir takım hani kendilerini gösterebilirler. Yardım derneklerinde faal bir takım çalışmalar yapabilir sevgili Başaklar.
Ve sevgili teraziler de kariyerle ilgili çok güzel girişimlerde bulundular. Deniz aşırı işler yapmış olabilirler. Tanıştığı kişiler, yurt dışında tanıştığı kişiler, hani bu kariyerle ilgili yükselmelerinde bir takım destek olmuş olabilir. Kendilerine terfi olabilir. Kariyerle ilgili yükselişe geçti teraziler. Zorlandıkları alanlar ya da dikkat etmesi gereken alanlar maddi açıdan bir takım sorunlar yaşayabilirler. Hani daha önceleri eli biraz açıktı, biraz daha bütçesini kontrol etmek durumunda kalabilir. İleriye yönelik hani düşünceleri olabilir, endişeleri olabilir. Bu yüzden yatırım yapmak isteyebilir. Fakat çok fazla açılmamaya, maddi açıdan çok fazla hani parasal girişimlerde bulunmamaya dikkat etsinler. Paralarını daha fazla kontrol etmeleri gerekebilir terazilerin. O açıdan bu sene de dikkat etsinler. Ve sevgili akrepler de yurt dışı bağlantılı işlerde çok şanslı bir sürece girdiler. Daha çok seyahat etmiş olabilirler ya da yurt dışından tanıdığı kişiler, onların hani ya, bu e, turizm olabilir, yine yayıncılıkla ilgili olabilir, gazeteciler olabilir, hukuksal açıdan bir takım girişimlerde bulunmuşlarsa e, olumlu sonuçlar alacaklardır sevgili akreplere. on altı Temmuz'dan sonra kariyerle ilgili yükseliyorlar, bir terfi olabilir, iş değişikliği olabilir, bekledikleri bir iş olabilir, yine üst düzey yetkililerinden oldukça fazla yardım alacakları bir sürecin içerisine giriyorlar. Çok sorumluluk almaları gereken alanlar olmuştur. Son bir yıldır zaten Satürn onların burcunda onları disiplin etti, olgunlaştırdı. Hayatlarını yeniden inşa etmek durumunda kaldılar. Ve bu etki bu sene de devam ediyor. Büyük sorumluluklar aldılar hayatlarıyla ilgili. Evlenenler oldu, ayrılanlar olmuş olabilir. Sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşanmış olabilir. Fakat Ekim, Kasım ayından sonra onlar da rahatlayacak ve daha da önleri açılacak diyebilirim. Ve sevgili yaylar, yine parasal açıdan güzellikler olmuş olabilir. Ortaklarıyla yaptıkları girişimlerden olumlu etkiler devrede oldu. Eşlerinin bir takım hani paralarında genişleme, büyüme olmuş olabilir. Alacak verecekle ilgili, mirasla ilgili, nafakalarla ilgili güzellikler, şans, bolluk gelmiş olabilir onlara. Önümüzdeki yıl on altı Temmuz'dan sonra yurt dışı bağlantılı işler olacak. Daha çok seyahat edebilirler. Eğitimle ilgilenenler varsa o anlamda şanslı olacaklar ya da hukuksal anlamda girişimde bulunmak isteyenler varsa on altı Temmuz sonrasını kullanabilirler. Ve zorlanacakları alanlar, hani elde olmayan bir takım sorunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirler. Olayları çok fazla kontrol edemeyebilir. O, o, o yüzden hani oluruna bıraksın, akışına bıraksın ve bir takım hani düşmanlıklarla, gizli düşmanlıklarla da yüzleşmek durumunda kalabilirler. Ve sevgili oğlaklar da hani evlilikle ilgili güzellikler yaşadılar geçen sene ve bu etki de devam ediyor. Evlenenler varsa, hani bekar olanlar, evlenenler ya da evlenmemişlerse bu süreci iyi kullansınlar. Çünkü halen daha evlilik açısından şanslılar. Eşleriyle ilgili sorunları olmuşsa da onlar geliş, geliştirmişlerdir, düzeltmişlerdir. Yine yeni ortaklıklar olmuş olabilir, yeni kontratlar imzalamış olabilirler. Bu anlamda oğlaklar şanslı olmuşlardır. Ve oğlakların zorlanacakları alanlar arkadaşlarla ilgili olabilir. Bir takım hani arkadaşlıkları hayatlarından çıkarabilirler. Çünkü güçlü, daha düzgün, daha güvenilir arkadaş arayışı içerisinde olabilecekleri için arkadaşlıklarını daha sıkı bağlar üzerine kurabilirler. Daha sıkı arkadaşlıklar, organizelerde bulunacaklar, oralarda güzel işler, daha sorumluluk alacakları işler içerisinde olacakları bir sürecin içerisine giriyorlar. Ve sevgili kovalarda hani işle ilgili bir takım güzellikler yaşamışlar. Yeni iş olabilir, terfi olabilir, iş arkadaşlarıyla güzel çalışmalar içerisinde bulundular. Sağlıkla ilgili güzel bir şeyler olabilir. Hani sorunları varsa sağlıkla ilgili onu halletmiş olabilirler. Bir diyet programı olabilir, spor aktivitelerinde bulunmuş olabilirler. Bu anlamda şanslı oldular. Sağlıkları daha iyi gidiyor. on altı Temmuz'dan sonra hani evlenmek isteyenler varsa bu anlamda şanslı bir sürece giriyorlar. Eşleriyle ilgili bir takım sorunlar yaşayanlar güçlü bir güçlü bağlar kurabilecekler ve sevgili kovalar yeni ortaklıklar kurabilirler, yeni iş görüşmeleri yapabilirler ve kontratlar imzalayabilirler. Bu anlamda şanslı olacakları bir sürecin içerisine giriyorlar. Ve zorlanacakları alanlar ya da dikkat etmeleri gereken alanlar hangi alanlar olacak? Kariyer alanında bir takım sorunlarla mücadele etme durumu olabilir. Üst düzey yetkilileriyle zaman zaman ters düşebilirler. Fakat hani daha fazla sorumluluk alabilirler. Terfi olabilir bu, bir iş değişikliği olabilir. Bu anlamda çok güçlü kişilerle tanışacaklar ve onlara hani kariyerle ilgili bir takım girişimlerinde yardım edecek olan kişiler tanıyacaklar. Ve son olarak balıklar en şanslı burçlardır balıklar bu sene. Aşk hayatları oldukça iyidir. Aşktan yana sevindiler, çocuklardan yana sevindiler. Çocuk sahibi olmak isteyenler varsa yine on altı Temmuz'a kadar bu süreci iyi kullanabilirler. Fakat Ekim ayın, ayında ilişkiler açısından bir takım sorunlar gündeme gelmiş olabilir. Hani Jüpiter bu hanede ve gerilemesi var şu an. İlişkilerle ilgili sorunları olanlar varsa bir takım hani bununla ilgili sorunların üstesinden gelmek için yüzleşme durumu olabilir. Birazcık düşünsünler neler yapabiliriz, ilişkimizi nasıl daha sağlam temeller üzerine kurabiliriz. Fakat on altı Temmuz'dan sonra işle ilgili bir takım güzellikler olacak. İş değişikliği olabilir, işte büyüme olabilir, terfi olabilir, daha fazla sorumluluk alma olabilir ve yine sağlıklarıyla ilgili yani gündelik yaşantılarında bayağı şanslı olacakları bir sürece girecekler on altı Temmuz'dan sonra. Zorlanacakları alanlar hangi alanlar olacak ya da dikkat etmeleri gereken alanlar, sorun yaşayabilecekleri alanlar, yurt dışı bağlantılı işlerde, yurt dışından bir takım sorunlar oluşabilir. Yine yayıncılıkla ilgili, hani e, hukuksal açıdan eğitimle ilgili bir takım sorunların üstesinden gelme durumu olabilir. Zorlu bir süreç olabilir bu, fakat olgunlaşacakları, hayatın gerçekleriyle yüzleşecekleri bir sürecin içerisine giriyorlar. Bir sene sonra bu etki de azalacaktır ama bilinçli olduktan sonra zaten biz bunların üstesinden gelebiliriz, değil mi?
Şimdi sevgili izleyiciler, Duygu Tağmaç bize kişilerin burçlarına ilişkin özellikleri iki bin dört yılında nelerle karşılaşacağını bir bir söyledi ama ben de az önce kendisinden öğrendim. Ülkelerin de kuruldukları tarihe göre burçları var. Duygu Hanım, Türkiye'nin burcu nedir ve ne tür özelliklere sahip Türkiye?
Yani Türkiye'nin burcu da Akrep Burcu ve şu an çok zorlu bir süreçten geçiyor. Son bir yıldır Satürn'ün hani Akrep Burcu'nda olması bir takım sorunları da gündeme getirdi. Korkularımızla yüzleşiyoruz. Daha enerjiyi daha olumluya çevirmemiz gerekiyor. Hani ki nefret, intikamdan uzak durmamız gerekiyor. Entrikalardan uzak durmamız gerekiyor. Akrep Burcu'nun gölge yönü budur. Bu anlamda hani bir takım bugüne kadar bizden saklanmış gizliler, sırlar artık açığa çıkıyor. Çünkü Satürn bu anlamda bizi olgunlaştırıyor. Bir zorlu sürecin içerisinden geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Bir sene daha devam edecek bu süreç. Hani hayatımızı Satürn'le yeniden inşa ediyoruz ya, eksik alanlarımız neyse olgunlaşıyoruz. Ülkemiz de aslında böyledir. Eksik olan şeyler neyse, yüzleşmesi gereken kötü durumlar ya da negatifler, pozitifler neyse onlarla yüzleşiyor zaten ve görüyoruz da bunları. Şu an zaten Venüs gerilemesi var Oğlak Burcu'nda. Venüs de ikili ve sosyal ilişkilerle ilgili, diplomasiyle ilgili, estetik değerlerle ilgilidir, parayla ilgilidir. Hani bu anlamda bir takım sorunlar olmuş olabilir. Uzlaşmayla ilgili bir takım sorunlar, durumlar yaşamış olabiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Sevdiklerimizi kırmamamız gerekiyor. Kin, nefret, intikamdan uzak durmamız gerekiyor. Aç, hani eskiden kalma bazı sorunlar varsa kapanmamış defterler açılabilir. Onlarla ilgili yüzleşme durumunda kalabiliriz ve ebediyete kadar bu defterleri de kapatabiliriz. O yüzden hani estetik olmak isteyenler varsa bu süreci çok fazla kullanmasınlar, büyük yatırımlarda bulunmasınlar derim.
Efendim duydunuz, sadece kişilerin değil, ülkelerin de burçları bulunuyor. Yeni yılın herkese sağlık, başarı, mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz.